Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte arkaya nasıl müzik koyuyorum anlatacağım. Şimdi arkadaşlar benim hani videolarımın God Mortis bölümlerimde bildiğiniz gibi God Mortis bölümlerinde hep şarkı oluyor arkada. Hepsinde şarkı oluyor. Bunda da oldu, şunda da oldu. Başka 26 binde de oldu. 8 kill tek hesaplaşmada da oldu. Şimdi arkadaşlar nasıl müzik ekliyorum? Şimdi bunu söyleyeyim size. YouTube Premium varsa sizde şey yapıyorsunuz. YouTube Premium'unuz varsa sizde YouTube'dan da çıktığınızda o video devam ediyor. Ben oradan şarkıyı açıyorum. Buradan geliyorum ekran kaydından mikrofonu bakın. Mikrofon açık diye bir şey var ya burada. Mikrofonu kapatıyorum bakın. Ama iPad'iniz varsa Samsung bir şeyiniz yoksa falan bilmiyorum. Bak şimdi mikrofonu kapatacağım. Şimdi yeniden açtım, sesim gelmeye başladı. Şimdi kapatıp video açacağım, onun sesi gelecek. Arkaya koyduğum şarkının sesi geldi. Yani bu şekilde şarkı yapıyorum. YouTube Premium'unuz varsa yani bir ay ücretsiz deneyebiliyorsunuz tabi. YouTube Premium'unuz varsa bir ay boyunca arkaya müzik böyle kolayca ekleyebilirsiniz. Ara sıra montajla yapıyorum. Ara sıra da şeyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Çünkü montaj yapacak zamanım olmuyor ara sıra. Ben de böyle yapıyorum ara sıra.